Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba demek istiyorum. Bugün sizi bin sekiz yüz elli sekiz yılına, tarihin, satranç tarihinin en meşhur oyununa götürmek istiyorum. Beyazlarda dönemin en kuvvetli oyuncusu Paul Morphy, siyahlarda ise Duke Karl von Braunschweig ve Count Isouard var. Günlerden bir gün Paul Morphy'nin Avrupa'da olduğunu duyan Asilzadeler onu satranç maçına davet etmek istiyor ve o gün bir opera gecesi düzenliyor ve bu opera gecesine Paul Morphy'yi davet ediyorlar. Ve Paul Morphy bu daveti kabul ediyor. Ve Paul Morphy gelir gelmez masa başına oturuyorlar ve satranç oynuyorlar. İstiyorsanız biz de hiç bekletmeden bu oyunu oyuna geçelim. Paul Morphy oyuna E dört ile başlıyor. Asilzadelerin cevabı E beş. At F üç, piyona saldırıyor Morphy ve Asilzadelerin tercihi D altı. Buradaki piyonu D altı sürerek koruma istiyor Asilzadeler. Fakat bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi belki de en makul hamle, en iyi hamle at C altı olacaktı. At C altı ile hem atımızı oyuna çıkmış oluyorduk, hem piyonu koruyoruz, hem piyonu korurken aynı zamanda D dört karesine bir bakış atmış oluyoruz. Ve Morphy D dört karesini kontrol eden bir at olmadığını fark ediyor ve direkt D dördü patlatıyor. Merkeze saldırı. Buna karşılık Asilzadelerden fil G dört. Şimdi fil G dört iş yapan bir hamle gibi gözüküyor. Atı açmaz alıyor sonuçta. Atı oynarsan arkada vezir boşta. Ama aslında o kadar da güçlü bir hamle değil. Çünkü B yedi karesini zayıflatıyor. Şu an B yedi karesini koruyan hiçbir taş yok. Ve ileride bu çok büyük sorunlar yaratacak Asilzadelere. Buna karşı Morphy merkezi açmak istiyor. D alır E beş Morphy'den. Asilzadeler hemen D alır E beş yapmıyor. Önce atı kırıyor. Fil çarpı F üç Asilzadelerden. Vezir çarpı F üç Morphy'den ve şimdi D çarpı E beş Asilzadelerden. Şimdi burada konuma biraz bakmamız lazım. Şimdi Morphy ne taş kazandı ne piyon kazandı. Hiçbir şey kazanmadı gibi gözükse de aslında çok önemli bir şey kazandı. Zaman kazandı. Yani tempo avantajı. Şimdi iki tarafında merkezde birer piyonu var ama buna karşılık Morphy vezirini de oyuna çıkıyor. Ve şimdi sıra yine Morphy'de, bir taşın daha çıkacak. Yani Morphy üç hamle yapmış, siyahlar ise sadece bir hamle yapmış gibi olacak. Ve şimdi Morphy tempolu oyuna devam ediyor. Fil F dört Morphy'den. F yedi karesinden bir hamlede mat tehdit ediyor. Buna karşılık Asilzadelerin bu kareyi koruması lazım. Asilzadeler bu kareyi at F altı çıkarak koruyor. Vezirle piyon arasındaki bağlantıyı kopararak sağlıyor. Ve Morphy burada birçoğumuzun aksine, belki de günümüzde oynanan bir maç olsa çoğu kişi kısa rokla şah güvenliğini sağlayacak. Fakat Morphy'nin başka fikirleri var. Morphy tempolu oyuna devam ediyor ve vezir B üç.
F yedi karesine saldırmaya devam ediyor. Aynı zamanda zayıf B yedi karesinde veziriyle bir bakış atıyor. İkisini birden koruması lazım Asilzadelerin. Buna karşılık Asilzadeler E yedi oynuyor. E yedi ile piyonu vezirle, vezire tutturma kararı alıyor Asilzadeler. Ve burada Morphy direkt boştaki B yedi piyonunu atlamıyor. Çünkü bu boştaki B yedi piyonunu alsaydı eğer hemen Asilzadelerden vezir B dört şah hamlesi var. Hem şah hem vezir diyor siyahlar. Eğer vezirleri değişmek isterseniz de bu kez siyahlar filini tempolu bir şekilde şah çekerek çıkmış olacak. Ve bu da tabii ki Morphy'nin hiç istemeyeceği bir şey. Bunu gören Morphy çok sakin at C üç hamlesini yapıyor ve ilerideki B dört şahları kesmiş oluyor. Buna karşılık zayıf B yedi piyonunu korumak isteyen Asilzadeler C altı sürüşünü yapıyor ve piyonu vezire tutturuyor. Bu hamlenin ise şöyle bir dezavantajı var. Bir, atın en doğal gelişim karesi olan C altıyı kapatıyor. Aynı zamanda vezire çok fazla iş yüklüyor. Vezir hem bu piyonu savunuyor hem bu piyonu savunuyor. Aynı zamanda bu vezir bu filin oyuna çıkmasını da engelliyor. Bu yüzden Morphy saldırıya devam ediyor. Yine çok akıllıca bir hamle Morphy'den. Fil G beş atı açmaz alıyor. At oynarsa arkada vezir boşta. Ve Morphy'nin bu boğucu oyundan sıkılan Asilzadeler saldırıya geçiyor. Ve B beş. B beşte file saldırıyor. Amacı bu filin başka bir yere kaçırtıp daha pasif bir konuma kaçırtmak açıkçası. Fakat Morphy'nin bu konuda bambaşka fikirleri var. Morphy inisiyatifi alıyor. At çarpı B beş. At fedası. C çarpı B beş. Fil çarpı B beş Morphy'den şah. Şimdi Asilzadeler ya bu şahı kaçacak ya da şahın önüne bir taş koyacak. Ve şahı oynayıp rokumu bozmak istemeyen Asilzadeler at D yedi çıkarak bu filin önünü kapatıyor. Fakat tabii ki de bu hamlenin kötü yanı ise bu at açmazda, yani hiçbir şekilde kaçamıyor. Ve Morphy çok prensipli şekilde kaçamayan taşa daha çok taşla basma prensibini uyguluyor. Ve çok klas bir hamle. Uzun rok Morphy'den ata basmaya devam ediyor. Buna karşı Asilzadeler fil de kale de D sekiz geliyor. Kale D sekiz ile atın savunmasını güçlendiriyor. Fakat bunun da şöyle bir dezavantajı var. Artık şahın kaçabileceği hiçbir kare yok. Şah hiçbir yere gidemiyor. Ve bunu gören Morphy saldırıya devam ediyor. Fakat daha henüz oyuna sokmadığı bir kalesi var. H'taki kaleyi oyuna sokamadı. Peki Morphy o kaleyi nasıl mı oyuna sokacak? İşte böyle. Kale çarpı D yedi Morphy'den. Şimdi kale çarpı D yedi siyahlardan açmaz gitmedi. Hala kale açmazda. Kale hiçbir şekilde oynayamıyor. Ve Morphy'den yine tempolu bir hamle. Kale D bir. Kale D bir ile birlikte kaleye basmaya devam ediyor. Ve bu kale savunmasına buradaki at yardımcı olamıyor. Çünkü arkada vezir boşta açmaz var. Ve bu açmazı kaldırmak isteyen siyahlar vezir D altı geliyor. Artık bu at bu kaleyi savunabilir. Yani eğer bu kale kırılırsa bir şekilde onu atla alacak. Bunu gören Morphy Tereddüt etmeden fil çarpı D yedi alıyor. Fil çarpı D yedi. Şahla alamıyorsun. Kale koruyor. Vezirle alamıyorsun. Vezir kaybediyorsun. Bu yüzden siyahlar atla almayı tercih ediyor. Fakat atla almanın ise şöyle bir dezavantajı var. Filin önü tamamen açıldı ve şahın gidebileceği karelerin hepsini bu fil kontrol ediyor. Bunu gören Morphy harika, muazzam bir hamle. Vezir B sekiz, şah. Bu bir vezir fedası. Şahın gidebileceği hiçbir yer yok. Bu vezir fedasının kabulü zorunlu. At çarpı B sekiz siyahlardan. At çarpı B sekizde de bu kez kalenin önü açılıyor. Ve kale D sekiz, şah mat Morphy'den. Gerçekten Morphy çok öğretici bir oyun oynamış. Gerçekten satrançta gelişim ilkesi, taşları oyuna tempolu nasıl çıkarız bunu çok harika bir şekilde gösteren Morphy harika bir oyun oynuyor. Eğer siz de böyle oyunların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.